Herkese merhaba arkadaşlar. Sende Yap kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere internetten çok kolay bir şekilde Dogecoin kazanmayı göstereceğim. Şöyle öncelikle sitemize girelim. Sitenin ismi Free Dogecoin. Şu arkadaşlar, şu gördüğünüz yere, şu yere, buraya Dogecoin cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Ve şurada turuncu yere sunmak yerine basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada güvenlik kodu var. Her saat başı bu güvenlik kodunu yazarak size belirli bir miktar Dogecoin veriyor. Ve bu Dogecoin'i 2 Dogecoin olunca cüzdan adresinize çekiyorsunuz. Ve ödemeleri çok hızlı yapıyorlar. Yani ödemelerde hiçbir sıkıntı yok. Ben de ödememi aldım. 2 Dogecoin aldım ben Paribu sitesine. Yani çok güzel bir ödeme yapıyorlar. Evet, şimdi buradan çıkalım. Bu sitenin linki açıklamalar kısmında ve Telegram grubumun linki de açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Bunun gibi videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.